Konumun Hakkı. Soru: Cenab-ı Hak, peygamber hanımlarına, onların diğer kadınlar gibi olmadığını, dolayısıyla hal, hareket ve tavırlarında çok daha dikkatli olmaları gerektiğini ifade buyuruyor. Bu ilahi beyanın günümüz insanlarına verdiği mesajlar nelerdir? Cevap: Cenab-ı Hak, sorunuza esas teşkil eden Ahzab Sure-i Celilesindeki ayet-i kerimelerde Ezvacı Tahirat'a şöyle hitap etmektedir. Ey peygamber hanımları! Siz herhangi bir kadın gibi değilsiniz. Eğer halinize layık bir takva ile korunacaksanız, namahrem erkeklerle konuşmak zorunda kaldığınızda bir başka mümin kadından daha fazla dikkatli olun ve cilveli bir eda ile konuşmayın ki, kalbinde fesat bulunan bir kimse ümide kapılmasın. Konuşurken size yaraşır şekilde ciddiyet ve ağırbaşlılıkla söz söyleyin, ölçülü konuşun. Dışarı çıkmanızı gerektiren mecburi bir sebep olmadıkça vakarla evinizde oturun. Mecburi bir ihtiyaç için dışarı çıkmanız gerektiğinde de, İslam öncesi cahiliye döneminde olduğu gibi süslenip dışarı çıkmayın, namazı hakkıyla ifa edin, zekatınızı verin, hülasa Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ey Peygamberin şerefli hane halkı! Ey ehli beyt! Allah sizden her türlü kiri giderip sizi tertemiz yapmak istiyor. Oturun da evlerinizde okunan Allah'ın ayetlerini ve hikmetlerini anın. Allah muhakkak ki latif ve habirdir. Konuma göre subjektif mükellefiyet. Cenab-ı Hak bu ayeti kerimelerle cebri lütfi olarak ihraz ettikleri konumun hakkını vermeleri için peygamber hanımlarına yol gösterme adına işar ve işaretlerde bulunmuştur. Çünkü onlar sağanak sağanak vahyin yağdığı bir atmosferde bulunuyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin maiyeti daimiyesiyle, daimi refakatiyle şereflenmişlerdi. Bu öyle bir konumdur ki, ona erişmek için dünyalar verilse değerdi. Mesela İmam Maturidi Hazretlerinin iradeye yüklediği mana açısından bakacak olursak şöyle de diyebiliriz. Allah Teala onların eda edecekleri misyonu ezeli ilmiyle bildiğinden daha baştan onlara böyle bir lütufta bulunmuştur. Yukarıdaki ayet-i kerimelerle onlara mazhar oldukları konum itibarıyla çok daha hassas hareket etmeleri gerektiğini hatırlatmış ve objektif mükellefiyetin üstünde subjektif mükellefiyetin yolunu göstermiştir.
Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimenin başında "Ey peygamber hanımları! Siz herhangi bir kadın gibi değilsiniz" buyurmak suretiyle ezvacı tahiratın sıradan kadınlardan farklı olduğunu vurgulamıştır. Onlar sıradan kadınlar gibi olsalardı, Allah, peygambere giden yolu onlara göstermezdi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam, bütün zevcelerini Allah için ciddi fedakarlıklara katlanmış, bu uğurda yurt ve yuvalarını terk etmiş, peygamber yolunda hırzı can etmiş kimselerden seçmişti. İşte imkanları ölçüsünde liyakatlerini izhar eden bu yüce kâmetlere Allah da ekstra lütuflarda bulunmuş ve onları Efendiler Efendisi'nin saadet hanesiyle şerefyab kılmıştır. Özel konum azami takva ister. Cenab-ı Hak yukarıdaki ayet-i kerimelerde onlara bulundukları konumun önemini hatırlattıktan sonra onlardan bu konumun hakkını vermelerini istemiş ve şöyle buyurmuştur. Eğer halinize layık bir takva ile korunacaksanız, yabancılarla tatlı ve cilveli bir eda ile konuşmayın ki, kalbinde fesat bulunan bir kimse ümide kapılmasın. Konuşurken ciddiyet ve ağır başlılıkla söz söyleyin. Burada öncelikle takvaya vurgu yapılmıştır. Peki takva nedir? O, Allah'ın emirlerini yaşama mevzuunda hassasiyet gösterme, şüpheli olan şeylerden sakınma, hatta bazen şüpheli olabileceği mülahazasıyla bazı mübahları bile terk etme, teşrii emirlere, dini hükümlere riayet etme ve tekvini emirleri, kainat kitabındaki ilahi yasaları doğru okuma ve ona göre yaşama demektir. Peygamber hanımlarına ayrıca başkalarıyla konuşurken dikkatli olmaları ve kadınsı davranış ve ifadelerden kaçınmaları emredilmiştir. Zira kalbinde maraz taşıyan insanlar hesaba katılmalıdır. Nitekim henüz ilgili yasak gelmeden önce, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince, ben falanla izdivaç yaparım diyen birisi çıkmıştır. Ancak daha sonra peygamber hanımlarının bütün müminlerin anneleri olduğu bildirilmiş ve sizin Allah'ın Resulünü rahatsız etmeniz ve kendisinin vefatından sonra onun eşlerini nikahlamanız asla helal değildir ayeti kerimesiyle onlarla evlenmek ebedi olarak haram kılınmış, bu tür duygu ve düşüncelerin kesin olarak önüne geçilmiştir. Ahzab suresinde geçen, eğer müminlerin annelerinden bir şey soracak veya isteyecek olursanız, perde arkasından isteyiniz. Böyle yapmanız hem sizin hem de onların kalpleri yönünden daha nezihtir ayeti kerimesiyle peygamber hanımlarına hicap emri gelmişti.
Hususiyle Hazreti Ayşe, Hazreti Hafsa ve Ümmü Seleme radıyallahu anhünne gibi validelerimiz, vahyin menbaından, o menhelül azbil mevruttan, tatlı su kaynağından elde ettikleri engin müktesebatı, dünyanın dört bir yanından gelen kadın ve erkeklere ulaştırıyorlardı. Onlar, bu ulvi vazifeyi yerine getirirken, erkeklere bir şeyler anlatma mecburiyetinde kaldıklarında, araya bir perde, sütre koyuyor ve onun arkasından konuşuyorlardı. Perde arkasından konuşurken bile kılı kırk yararcasına bir hassasiyet ve ölçüyle hareket ediyor, Kur'an'ın bu emirlerine harfiyen uyarak gayet ciddi ve vakarlı bir üslup tercih ediyorlardı. Cenab-ı Hak bir sonraki ayeti kerimede hem vakarla evinizde durun da, İslam öncesi cahiliye döneminde olduğu gibi süslenip dışarı çıkmayın kavli kerimiyle ezvacı tahiratın cahiliye kadınları gibi başkalarının dikkatini çekecek, başını döndürecek, bakışını bulandıracak şekilde süslenerek dışarıda arz-ı endam etmelerini, Yaseminlikte reftare dolaşıyor gibi, Yasemin kokulu, güzel bir bahçede zarif adımlarla süzülerek dolaşıyor gibi dolaşmalarını yasaklamıştır. Burada şöyle bir soru akla gelebilir. Yukarıdaki ayeti kerimelerde, perde arkasından konuşmaları emredilen, tatlı ve cilveli bir eda ile konuşmama emrine muhatap olanlar, kendileriyle evlenilmesi ebediyen haram kılınan ve müminlerin anneleri olduğu bildirilen peygamber hanımlarıdır. İnsan, saygı ve ihtiram hisleriyle dopdolu olduğu annesine olumsuz ve şehevi duygular besleyebilir mi? Kanaatimce burada dikkat edilmesi gereken iki husus var. Bir, her insanın içinde her zaman için haram duyguların bir akrep gibi kuyruğunu dikmesi, bir yılan gibi harekete geçmesi ihtimali vardır. Peygamber eşleri mevzuunda harama karşı gösterilecek en küçük bir temayül, insanın ebedi hayatını mahvedebilir. Bu itibarla Kur'an, böyle bir duygunun en küçüğünün dahi insanların içinde oluşmasını engelleme adına, seddi zerai, kötü sonuçlar doğurabilecek davranışları engellemek için alınan tedbirler gereği daha başta böyle bir yasağa ferman buyurmuştur. iki. Eğer bu meseleler kendileriyle evlenilmesi ebedi haram kılınan ve bütün müminlerin anneleri konumunda bulunan ezvacı tahirat için bu kadar hassas ise, kadın erkek ilişkileri konusunda diğer insanların ne kadar hassas olması gerektiği daha iyi anlaşılmış olur. Başka bir ifadeyle bu yasakların ilk muhatapları peygamber hanımları olsa da esasen bu ayeti kerimelerde onların şahsında bütün mümin kadınlara ders verilip ikazda bulunulmaktadır.
Harici iffet, dahili iffet. Yukarıdaki ayet-i kerimeler aynı zamanda mümin kadınlara tesettürdeki temel espriyi öğretmekte, dahili iffete dikkat çekmektedir. Bu bağlamda tesettürü sadece üste alınan bir elbiseden ibaret görmek ve onu şekille ilgili bir örtünmeye indirgemek eksik bir yaklaşımdır. Bu açıdan kadın dışarıda bir kısım hususiyetlerini teşhir etmemeli ve ses, mimik ve el-ayak hareketleriyle bile olsa dikkatleri çekecek tavırlardan uzak durmalıdır. Aynı şekilde kadınların dikkatleri çekecek ölçüde süslü elbiseler giymeleri, çevresindeki insanları etkileyip dikkat çekecek şekilde koku kullanmaları da mahzurlu görülmüştür. Kadınların dikkat çekici bu tavırları yüzde beş insanın bile kalbinde fitne ve fesat duygusunun oluşmasına sebebiyet verecekse, bu mevzuda Kur'an'ın ortaya koyduğu tedbirlere mutlaka riayet edilmelidir. Örtünmenin yanında dahili iffet de gözetilmeli ve karşıdaki insanların içinde kadına karşı saygı ve ihtiram hissi uyaracak tavır ve davranışlar sergilenmelidir. Özetle kadın gerek kılık ve kıyafetiyle, gerekse hal ve tavırlarıyla kendisine saygı duyulacak, hürmet gösterilecek bir görünüm arz etmelidir. Kur'an-ı Kerim'in seçtiği kelimeler kendi karakteristikleriyle de ele alındığı zaman, Peygamber hanımlarına yapılan ikazdan şöyle bir mana da ortaya çıkar. Bazı insanlar, liyakatlerinden değil, Cenab-ı Hakk'ın ekstradan lütuflarına mazhar olduklarından dolayı belli bir konuma getirilmişlerdir. Sözlerde ifade edildiği gibi, herkes sol yolu tutmuş giderken, birdenbire bir emare ve işaretle bu kimseler başka bir yola sevk edilmiştir. Sonra da o yolda engin varidat ve mevhibelerle karşılaşmış, ne ihsanlara ne lütuflara mazhar olmuşlardır. Büyüklerimiz, Cenab-ı Hakk'ın ekstradan olan bu lütuflarına cebri lütfi demiştir. Çünkü bu lütufların arkasında doğrudan insan iradesi yer almamaktadır. Ancak yine de meseleye yukarıda zikrettiğim maturidi mülahazasıyla yaklaşarak her semerenin arkasında şart-ı adi planında mutlaka iradenin de bir dahlinin olduğunu dikkate alıp Allah Teala'nın o kişinin ileride yapacağı hizmetlere binaen ona böyle bir lütufta bulunmuş olabileceğini söyleyebiliriz. Fakat insanın kendisi hakkında meseleye tamamen cebri lütfi nazarıyla bakması, mazhar olduğu bu lütufları önemli birer nimet sayması ve sonra da o nimete kendi cinsinden şükürle mukabelede bulunması gerekir.
Yüksek bir kuleden derin bir çukura düşme ihtimali var. Her konum bir mazhariyet olduğuna göre her konumun kendine göre bir hakkı, eda edilmesi gereken belli vazife ve sorumlulukları vardır. Bu durumu bihasebil manem el marem sözüyle ifade etmişlerdir. Yani bir insan ne kadar ganimete mazhar, ne kadar lütuflarla serfirazsa, onların kadru kıymetini bilmediği takdirde Allah onu o kadar perişan eder. Harem odasına kadar girmiş bir insan, oranın kıymetini bilmez ve oranın hususiyetlerine karşı saygısızca davranırsa, onu salonda oturtmazlar, kapının önüne koyarlar. Bu sebepledir ki, Hazreti Pir, İhlas Kulesi'nin başından düşen bir insanın düz bir zemine değil, derin bir çukura düşme ihtimaline dikkatleri çekmiştir. Keza bugün belli konumları ihraz eden insanların hizmet etme imkanlarını değerlendirmeyip bu mevzuda ahesterevlik ederlerse, yavaş hareket eder, ağırdan alırlarsa kulakları çekilebilir. Nitekim Hazreti Pir, Lem'alarda başta kendisinin, sonra da yazmak için izin aldığı talebelerinden bazılarının yediği şefkat tokatlarını bize nakletmiştir. O, çektiği sıkıntıları, Kur'an'a hizmeti maddi manevi füyüzat hislerine feda etmesine bağlamıştır. Baştan sona Üstad Hazretlerinin bütün hayatı gözden geçirildiğinde görülecektir ki, o bu mevzuda azami derecede bir kemali hassasiyetle yaşamıştır. Milletimin imanını selamette görürsem, cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım diyen bir insanın, Kur'an-ı Kerim'e hizmeti, maddi, manevi füyüzat hislerine feda edebileceğine ihtimal verilemez. Bir rehber olarak Üstad Hazretleri, bu sözleriyle iç mülahazalarınızda da size rehberlik etmiş, bazı mevzularda ışık tutmuş ve size şöyle bir ikazda bulunmuştur. Dikkatli olun, sizin konum ve mazhariyetleriniz farklıdır. Siz, davayı nübüvvetin yeryüzündeki varislerisiniz. İnsanlık yolunda Allah rızası için yapmış olduğunuz hizmetleri, maddi manevi füyüzat hislerinize, dünyevi makam ve mansıplara, parmakla gösterilmeye, ağabey denmeye, büyük olarak tanınmaya vesile yaparsanız, tokat yersiniz. O halde konumunuzun kıymetini bilin ve hep ona göre hareket edin.